Sabah olmuş. Oh ne güzel uyumuşum. Aa, merhaba arkadaşlar, size de günaydın. Saatiniz kaç bilmiyorum ama ben yeni uyandım. Bugün neler yapacağız acaba? Köy muhtarı ve profesörün ne işi var burada? Yoksa yine özel bir göreve mi gideceğim? Vay canına, profesör yeni bir dönüşüm saati yapmış. Denemek için sabırsızlanıyorum. Diğer saati biliyorsunuzdur belki. Onu çok fazla kullandım ve saat bozuldu sanırım profesör. Onu yeniden yaptı. Deneyelim bakalım nasıl çalışıyor. Önce bir canlıya yaklaşacakmışım. Vay canına, burada çok fazla dönüşebileceğim canlı var. Hangisine dönüşsem acaba? Köylü oldum. Ha ha ha. Başka bir şeye dönüşelim. Ha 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 ha, çirkin cadı oldum. İksir fırlatabiliyorum sanırım. Neyse, normale dönüp köy muhtarı ne istiyormuş soralım. Baskıncılar köy için tehdit oluşturuyormuş. Bizden onların kampına baskın yapmamızı istiyor. Baskıncılar Hayri sizin için geliyor. Kampınızı yok edeceğim. Mahvedeceğim sizi. Hemen zırhımızı giyelim ve baskıncıların olduğu yere gidelim arkadaşlar. Altın elma da vermiş. Çok sağ ol muhtar bey. Bu işimize çok yarayacak. Korkusuz Hayri yola çıkıyor. Baskıncıların sonu gelecek. Baskıncıların kampını gördüm. Hazırlıklı olmalıyız. Bir baskıncı burada bize pusu kurmuş. Şimdi sen görürsün. Mavi uçan bir şey var burada. Bu canlı işimize yarayabilir. Uçma özelliğini kullanabiliriz. Baskıncı kulesinin üstüne çıkıp saldıracağım. Umarım planım işe yarar. Merhaba baskıncılar, Süper Hayri geldi. Aa, olamaz, beni bekliyorlarmış. Hemen bir plan yapmalıyım. Buldum, kule üstünde goleme dönüşüp saldırabilirim. Ha ha ha. Şimdi ne yapacaksınız bakalım. Süper kaslı golem oldum. Golem çok ağır. İleri gidemiyorum sanırım, düşeceğim. Aa, düştüm. Golem çok güçlü. Düştüm ama fazla hasar yemedim. Aa, burada cadı varmış. Olamaz, zehirlendim. Burada işimiz daha bitmedi. Bütün baskıncıları öldürmeliyim. Bu sayede köy kurtulacak. Çekilin zombiler.
Bir planım var. Üst kata çıkıp içten temizleyebilirim. Biz de baskıncı olalım, belki beni fark etmezler. Olamaz, anladılar. Kaçalım buradan. Başka bir plan yapmalıyım. Çok kalabalıklar. Ne yapacağım şimdi? Buradan kaçmalıyım. Kaçmak iyi fikir olmayabilir. Ben buraya savaşmaya geldim. Ben korkusuz Hayri'yim, ne çabuk unuttunuz. Hayri hiçbir şeyden korkmaz. Alın bakalım. Kılıcımın tadına bakın. Bunu da alın. Köylüleri korkutmak neymiş göstereceğim size. Kulenizi patlatacağım. Bir daha köye saldıramayacaksınız. Planımı uygulama zamanı. Kule üstüne çıkıp Creeper'a dönüşeceğim, ardından patlayacağım. Kuleyi darmaduman edeceğim. Patlama zamanı. Ha ha ha, bu kulenin işi bitti. Artık köye dönebiliriz. Önce bir etrafı kontrol edelim. Bir baskıncı kalmış. Onu da öldürüp köye gidebiliriz. Burası artık temiz. Arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Son bir kez daha kontrol edip köye dönelim. Tedbir çok önemli. Köye baskın yemek istemeyiz. Enderman gördüm. Bu süper saatte Enderman yoktu, onu açabiliriz. Evet, açtık. Şimdi köye hızlıca gidebiliriz. Köye geldik sayılır. Yolun geri kalanını yürüyerek gidebilirim. Sonra golem bize saldırmasın. Ha ha ha. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka neler yapalım, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.